İşte burası. Nasıl, beğendin mi güzel gözlüm? Ha canım?
Güzel abi. Murat'a ne olacak?
Sen onu düşünme. O artık yok gibi bir şey.
Hadi bakalım komiserim, yürü biraz.
Çekme tamam.
Bana bak, artistlik yapma. Burası sizin emniyete falan benzemez, söndürürüm havanı.
Yolu göster yeter. Ha. Bir de mecbur olmadıkça konuşma.
Allah Allah, laflara bak. Yere lan. Havalar bin beş yüz, ayakta duramıyorsun.
Bana bakın. Üstünü falan iyice arayın. Bir de sakın boş bırakmayın.